Oğlum bir şey var orada, görüyor musun? Eren! Bu ne oğlum? Oğlum orada. Lan! Maske uzatıyor bana. Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte yeni bir gizeme bulaşıyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte SCP-035'e bulaşacağız arkadaşlar. Bugün önce SCP-035'in önce şu reklamı kapatalım bir saniye. SCP-035'in bir videosu var arkadaşlar. Bir kısa korku filmi var. Biraz sonra onu izleyerek videomuza başlayacağız. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız, daha çok SCP-035'e bulaşmamı istiyorsanız videoyu beğenip yorumlar kısmında SCP-035'e neler yapabilirim yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla bu şekilde dediğim gibi video istiyorsanız videoyu beğenin. Eğer aşağıdaki sosyal medya hesaplarımı hala da takip etmeyenler varsa takip ederseniz gerçekten beni çok sevindirirsiniz dostlarım. Daha fazla lütfen videomuzu izleyerek size başlayabiliriz. Ve aranızda hala kanalıma abone olmayanlar varsa kanalıma abone olursa gerçekten çok sevinirim. Daha fazla lütfen hadi SCP-035'in bu kısa korku filminde neler varmış neler yokmuş başlayalım arkadaşlar. SCP-035 daha çok aslında yeni bir karakter olduğu için çok bir şey bilinmiyor arkadaşlar. Sadece maskesini taktığımız zaman SCP-035'e dönüştüğümüzü biliyorum. Belki o tarz bir video çekebilirim, bilmiyorum arkadaşlar. Özelliklerini SCP-035'in videosunu izledikten sonra az çok öğreneceğiz arkadaşlar. Sizin de bilgileriniz var SCP-035 hakkında. Hatta şöyle oturayım ben başlayalım sonra. SCP-035 hakkında bilgileriniz varsa yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Bu karakter nasıl neler yapıyor bilmiyorum. Dediğim gibi yorumlara yazarsanız sevinirim. Hadi başlayalım. Evet dostlarım, şu anda görmüş olduğunuz gibi siz de ekran kaydını görüyorsunuzdur zaten. Şimdi girdik arkadaşlar. Sesimi de azıcık kısalım, çok ses yapmasın, kendi sesimi baskılamasın. Arkadaşlar SCP-035 bir laboratuvarda bir proje arkadaşlar ve bu kadın da şu an o SCP-035'in maskesini görmeye gidiyor. Ondan sonrasını gerçekten izlemedim. Ben bunu ilk trailerını izlemiştim. Bu normal kısa korku filminin trailerını yapmışlar. Düşünün yani o kadar aslında düşündükleri bir şey arkadaşlar. Şimdi bunlar SCP laboratuvarındalar ve SCP laboratuvarında SCP'nin maskesini şu an görüyorsunuz arkadaşlar. Tam ortada. Ve bu kadın az sonra maskeyi takacak diye biliyorum. Yani en azından trailer'da öyle şeyler görmüştüm. Bakın böyle ağlıyor falan, böyle siyah siyah boyalar akıyor. Neden olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi biliyorsanız yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Şimdi normalde ben <laughs> böyle videolar üzerinde alttan çevirisini yapıyordum arkadaşlar ama çok fazla şu an konuşmam gerektiği için çevirisini yapamıyorum ama şu an sadece bunun bilinmediğine falan bilinmeyen bir şey olduğunu söylüyor ve yüzünden asit damlıyor arkadaşlar. Yani asit sanırım, yani öyle söylüyor videoda. SCP-035'i az çok tanıtıyor arkadaşlar ama bunun böyle geçmişte bir hikayesi varmış arkadaşlar ama onu şu an hala araştırma aşamasındaymış. Yani hikayeyi tam da daha bilmiyorlar arkadaşlar. Bu kadın da yani kadın demeyelim de profesör de, kadın profesör de bunun hakkında şeyler yapıyor arkadaşlar şu anda. Bazı notlar alıyor arkadaşlar. SCP-035 hakkında biraz gözlemliyorlar açıkçası. Bunlar da şu an SCP-035'in ne olduğunu bilmiyorlar arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi böyle bir şeyler yapıyorlar. Burada bir kadın daha var. Bir profesörümüz daha var. Bu da ne oluyor? Bir şey fark etti arkadaşlar ve biz... Aa, Ana. Yüzü değişti lan. Az önce yüzü gülüyordu. Bir anda maskenin yüzü gördünüz mü? Yüzü gülmemeye başladı. Sadistik bir şeymiş arkadaşlar. Tam Türkçe karşılığını bilmiyorum ama sadistik bir karaktermiş bu. Ve kadın şu an çok korktu. Sanırım maske eğer gülmeyi bırakırsa, yani o üzgün haline gelirse çok tehlikeli oluyormuş arkadaşlar. Ve ona karşı koyamıyormuşsunuz. Maskeyi böyle, maske sizi çekiyormuş arkadaşlar. Öyle bir şeyden bahsediyor. Tam Türkçesini bilmiyorum ama videoda oldu. Heh. Tam böyle şeyden bahsediyor. Maskeye karşı koyamıyormuşsunuz. Maske üzgün haldeyken maske bir anda sizi ele geçiriyormuş arkadaşlar. Öyle bir şeyden bahsediyor. Ve kadın görmüş olduğunuz gibi az önceki, yani diğer kadın bunu fark etti ve içerideki kadını gene video dondu. Video niye donuyor ya? Heh. Yine içerideki kadını uyarmaya gitti arkadaşlar. Şu anda muhtemelen onu uyaracak arkadaşlar. Bakın kapısında SWAT ekibi bekliyor ya. Öyle bir maske yani. Alt tarafı maske olarak bakmayın. Çünkü insanlar dönüştüğü zaman çok tehlikeli oluyor. Şu an bu kadın, bu profesörümüz kendinden geçmiş durumda. Maske üzüntülü bir hale geldiği için şu an kendini kontrol edemiyor. Maske ne isterse onu yapıyor. Ve görmüş olduğunuz gibi maskeyi şu an takıyor ve taktı. Evet, maskeyi şu an taktı ve SWAT ekibi direkt kadına silah çekti lan. Aa. Oh! Dönüşüyor bak bak. Hareketlere bakın. Arkadaşlar. Kadın eli ayağı bir şeyler oldu. Kadın dönüştü şu an. Ne oluyor lan? Dönüştü, gördünüz mü? Bak. Hemen diğer profesörü kaçırıyorlar buradan. Oh! Arkadaşlar görüyor musunuz? Ana! Oğlum bu maskeyi harbiden biz bulursak takarsak sıkıntı olabilir ha. Baksanıza. Kadın bir anda cinnet geçirdi. Bir şeyler, kapıyı yumrukluyor, kapıyı tekmeliyor. Şu an evet, bütün vücudu, body'si şeyin, maskenin kontrolündeymiş arkadaşlar. Şu an SCP-35'in ne isterse yapacak yani. Allah Allah. Aha bak dakikalar geçiyor arkadaşlar. Kayıtta şu an gösteriyorlar. Bakın. Kadın sürekli böyle şeyler yapmaya başlıyor. Odada salak salak gezinmeye başlıyor arkadaşlar. Allah Allah.
Severe structural damage.
Görüyor musunuz? Boş boş takılıyor şu an etrafta.
Even if the subject's body literally
Etrafında falan dönüyor. Bir şey. Aa, hareketlere bak. Ne oldu şimdi? Kadın öldü mü? Aa, kadın ölüyor. Sanırım maskede bir asit gibi bir şey akıyordu ya arkadaşlar, siyah. Sanırım kadının suratını eritti. Kadın şu an bayıldı herhalde. Yani yere düştü. Aa evet. Bakın kadının bacaklarından şey akıyor şu an. Siyah o asit dediğim şeyden akıyor. Öldü sanırım arkadaşlar. Ah be oğlum. Sen git profesör ol. Profesör ol. Sonra maske seni öldürsün. Maske alt tarafı. Ah! Kadın yok oldu lan. Asit tamamen eritti arkadaşlar kadını. Asit şu an tamamen kadını eritti. Kadının sadece giysileri var. Ve maske tekrar gülen yüz oldu.
Remain on site at all times, and research personnel are not to touch SCP-035 at any time.
Ana. Maske tekrar gülen yüz oldu arkadaşlar ve şu an sanırım normal yani tehlikesiz bir durumda ve şu an içeri temizlikçi girdi ve kadının kıyafetlerini temizliyorlar. Maske şu an iyi halde. Yani gülen suratken iyi, eğer üzgün suratsa kötü arkadaşlar. Maske öyle bir şey. Allah Allah. Bunu anladık, tamam, bunu çözdük. Maske gülen suratken ona yaklaşmamızda sıkıntı yok. Ama eğer üzgün surat olursa hiç yanında bulunmamamız gerekiyor. Anladığım kadarıyla bu. Maskeyi tekrar yerine yerleştiriyorlar bakın. Kadın öldü ya lan. Bütün asit eritti kadını. Ha şu an yeşil gösteriyor bak. Vay be, kadın asit oldu, yok oldu. Kıyafetlerini aldı, temizlik gittiler. Hayır. Ne oluyor lan? Oğlum bunu da ele geçirecek bak. Bak. Gördün mü, kadın giderken bir anda bir şeyler oldu ve geri döndü maskeye. Güvenlik kameraları gitti şu an. SCP-035. Arkadaşlar videomuz burada bitti. O ne lan? Duydun mu? Bir ses vardı sanki. Biri mi var lan orada? Oğlum bir şey var orada, görüyor musun? Eren! Bu ne oğlum? SCP-035 mi o? Oğlum dümdüz bize bakıyor. Lan ne oluyor? Gidiyor. Oğlum evde lan şu an, içeride balkonda. Peki şu an ne gülüyor ne üzgün. Suratı düz. Nereye gitti lan? Ha orada. Oğlum gidip baksak mı yanına?
Bence yaklaşmayalım.
Kanka bu ne oğlum? Bu nasıl oldu bir anda arkadaşlar? Videoyu izlerken biz normalde bulaşacaktık, SCP'yi çağıracaktık ama direkt kendi geldi. Oğlum gel gel gel. Çabuk bakalım bir mutfağa. Yani yanına gitsek mi? Acaba ona maskeyi biri taktığı zaman evde başka biri var mıydı bizden başka? Oğlum bir şeyler oluyor bak, sesleri duyuyorsun değil mi? Oh! Oğlum gelmiş. Görüyor musun? Bak burada. Lan! Hemen yakınımıza yaklaş, bak bak bak. Yaklaştır. Burada lan, burada burada. Arkadaşlar gördünüz mü? Hemen burada lan. Biraz yaklaştır kanka, yakın göstermeye çalışayım. Orada mı hala?
Şu an... Lan!
E nereye gitti? Kapı açılıyor. Lan! Eren! Burada! Oğlum! Burada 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 burada. Kapıyı kapat, kapıyı kapat. Çek kapıyı çek. Oğlum buraya nasıl geçti bu? Karakter burada. Lan! SCP burada, gördün mü? Bir saniye. Lan nasıl olur? Nasıl arkamıza geçti? Hala burada oğlum. Gözüküyor mu? Gel bak gel. Hala burada.
Bak bak.
Gözüküyor.
Burada oğlum burada. Ne yapacağız? Arkadaşlar normalde biliyorsunuz gülerken sıkıntı olmuyor ama bu yani şu an ne gülüyor ne üzgün bir halde. Nasıl yapacağız oğlum? Kapıyı açtığın zaman kapıları kapat. Her an her yerden çıkabiliyor oğlum bu. Az önce mutfaktaydı, nasıl buraya geçti? Açayım mı tekrar bir?
Aç aç.
Bir şey olursa söyle. Bir şey yok şu an. Açıyorum. Oğlum orada. Lan! Maske uzatıyor bana. Ne yapayım?
Kanka.
Oğlum adam bana maske uzatıyor. Alayım mı maskeyi?
Videoda
Yoksa duydun mu bizi? Maskeyi alsalım, almam mı lazım sence? Kapat, bilmiyorum. Kanka gidelim maskeyi alalım o zaman. Yani bilmiyorum. Birden fazla SCP maskesi varmış demek ki. Alıyorum.
al.
Vazgeçtim. Kanka vazgeçtim. Bak maske bizi ele geçiriyor, gördün mü? Maske almamamız lazım. Bunu nasıl evden göndereceğiz? Kanka maske bizi ele geçirmemesi lazım. Bence SCP hala oradan bakalım. Buradaysa biraz uzaklaşalım evden gidelim. Buradaysa yapacak bir şey yok.